Hayırlı sabahlar değerli takipçilerim, ben geldim. Sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün güzellerimle hep beraber çubuk turşusu kuralım dedim. Hadi buyurun gelin turşumuzu kurmaya başlayalım güzeller. Güzellerim, turşumuzun malzemelerini sayalım, kurmaya başlayalım. Burada bir bardak kaya tuzum var. Bir parmak eksik. 200 milimlik bardaktan. Çay bardağına 125 gramlık bardak sirkem var. Üzüm sirkesi veya elma sirkesi olabilir. Kişnişim var burada. Çok güzel oluyor. Onu da koyuyorum güzellerim. Burada 3 baş sarımsağım var. Güzelce soydum, doğradım. Burada acı biberim var. Acı biber isteğe bağlı salatalık turşusunda. Burada nohudum var. Bidonumun altına atıyorum. Top karabiberlerim var. Defne yaprağım var. Limon tuzum var güzellerim. Burada da 3 kilo salatalığım var. 0 ile 1 arasında. Şimdi güzelce kurmaya başlayalım. Güzelce ben 4-5 defa yıkadım salatalıklarımı. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bu arada suyumuz ya doğal su olacak, köy suyu ya da hazır su olacak kızlar. Çeşme suları bozuyor turşuları. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Önce şöyle bidonumuzun dibine sarımsaklarımızdan atalım. Karabiberimizden atalım. Nohudumuzdan atalım. Nohudumuzu tamamını bidonun dibine atıyoruz güzellerim. Limon tuzunu sonra suyuna koyacağız. Kişnişimizi de aralarına atıyoruz. Şimdi turşumuzu kurmaya başlayalım güzellerim. Şöyle biberimi de göstermiştim. Biberlerin miktarı sizin kendinize kalmış. Şu şekilde salatalıklarımızı böyle delikler açıyoruz bir iki tane. Bu delikleri neden açıyoruz dersek, salatalıklarımızın şişmemesi için, içine rahat su alırsa güzel oluyor. Bu şekilde birkaç yere inneleyeceğiz yani. İğneyle de olur. Ben kürdanla yapıyorum güzellerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Allah ağız tadıyla yedirsin. Bu arada ben pazarda gördüm. Küçük küçük salatalıklar hoşuma gitti. Yaz turşusu olarak kuruyum dedim. Ev halkı yesin.
Sizler de bu arada kurmak isterseniz yararlanın dedim güzellerim. Bu şekilde şöyle aralarına biberlerimiz de aynı şekilde. Benim biberlerim acı. Temin de söylemiştim. Acı biber kullanmayı da bilirsiniz ama güzel oluyor turşularda. Çok güzelmişti salatalıklar. Yazın turşusu, kış turşusu erken şimdi ama ben sizlere göstermek için yaz turşusu olarak kurmak istedim. Biz çok seviyoruz. 15 günde döner bu. Döndükten sonra burası çok sıcak Diyarbakır. Ben bunu dolapta muhafaza edeceğim bozulmaması için. Bu arada 5 litrelik bidonum benim bu. 5 litreye 3 kilo salatalık gidiyor hemen hemen. Bu şekilde şöyle biberlerimizi de. Bunun üstüne dereotunun kurusu koyuyoruz. Bulamadım güzellerim. Bulunca üstüne ilave edeceğim. En üst katına dereotun kurusu, yani köklenmişi ağaç gibi şeklinde olan dereotu. Aradım, her yere gittim, daha kapıya falan bulamadım. Bahçelerin daha sonu değil, burada da bahçe bulamadığım için sizler bulduğunuz zaman dereotunun kurusunu en üst katına, defne yaprağının en üst katına koyacağız ya, o dereotu da konması gerekiyor. Çok güzel aroma veriyor güzellerim. O yüzden dereotunu da sizlere şimdiden duyurmak istedim. Şöyle aralarına sarımsaklarımızı da atıyoruz. Karabiberlerimiz, kişnişimiz. Bu da çok güzel oluyor kişniş. Bu şekilde yaz turşumuzu hep beraber kuralım istedim. Sizler de faydalanın. Salatalık turşunuzu çok güzel yıkayacaksınız güzellerim. Çamur kalırsa bozulur. Ben hemen hemen 4-5 daha fazla böyle ovuşturu ovuşturu suda çamurlarını çıkartarak yıkadım. Dün pazardan aldım. Sizlere de turşu kurarak göstermek istedim güzellerim. Bazıları 1 numara, bazıları 0. Bu şekilde turşumuzu kuralım dedim. Daha kış turşusuna çok erken. Ama yazın her zaman için yaz turşusu kurabiliyoruz bayanlar.
Kış turşularımız tabii ki bitti. Yazımız bitmelik oldu ki kış turşusu kalsın. Bu şekilde böyle tekrar sarımsak atıyoruz aralarına. Yine kişniş. Tavsiye ederim kişnişi, çok güzel oluyor kişniş. Top kişnişler, top karabiberler güzellerim. Güzellerim, ben turşumu kurdum güzelce. Kat kat karabiberini koyarak, sarımsağını, kişnişini koyarak 5 kiloluk bidona kurdum. 3 kilo salatalıktan bu kadar arttı güzellerim. 2, 4, 6, 7 tane salatalığım arttı. Yani burası yarım kilo gelir. 1 kilo değil de yarım kilo gelir. Şimdi suyumuzu ayarlayalım. Şu şekilde dursun. Burada bir bardak kaya tuzumuz var. 200 milimlik, bir bardak da eksikti. Bir bardak da çay bardağıyla sirkemiz var. Herhangi bir sirke olabilir. Limon tuzu zararlı biliyorum, gene söyleyeceksiniz ama mecbur kalıyoruz turşularda güzellerim. İki tane büyük büyük de olabilir. Benim küçük olduğu için avucumun içi kadar atıyorum. Burada da biberlerim bu kadar kaldı güzellerim. Az attım biberlerim fazla acı olmasın diye. Şimdi suyunu ayarlayacağız. 13 bardak su gidiyor bu bidona. Ben bir bardak şimdi 11 bardak koyacağım. 12 bardak koyacağım güzellerim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Aslında 13 gidiyor. Ben 11 koydum. Şöyle tuzunu Limonunu eritelim güzellerim. Suyumuzu koyalım turşumuza. Yaz turşumuzu sizlerle paylaşmak istedim. İyice eriyecek güzeller. Sizler kurduğunuz zaman dereotunu mümkünse bulmaya çalışın. Pazarlarda olabilir. Ben çok aradım bulamadım bugün. Tanıdık bahçelerde olmayınca buralarda bulamadım. Gene de bulmaya çalışacağım bulabilirsem. Aktarlarda falan aradım bulamadım. Dereotunun tazesi olmaz. Sürekli soruyor değerli takipçilerim. Kurusu olacak. Böyle ağaçlanmış, köklenmiş şekilde. Limon tuzunu güzelce erittim güzellerim. Şimdi suyunu koyacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Suyumuzu koyalım. İnşallah olunca, dönünce yani sizlere göstereceğim güzellerim. Güzelliğini, renginin sarılığını. Bu 15 günde döner. 15 güne de kalmaz. Buralar çok sıcak. Döndükten sonra yani olduktan sonra ben bunu dolapta muhafaza edeceğim. Yoksa dışarıda bu sıcaklarda erime yapar. Söylediğim gibi bu yaz turşusu şu anda kış turşusuna çok erken. Yani kurulabilir de burada muhafaza edilecek yer olmadığı için çok sıcak havalar, dışarıda bunu muhafaza edemezsiniz çok sıcak olduğu için. Gördünüz mü kızlar? Suyumuz tam denk geldi. Ben yetmezse diye temin biraz daha koymuştum. Bir kepçe kadar arttı. Tam bir kepçe. Göstereyim şöyle. Bunu fazladan koymuştum yetmezse diye. 11 bardak yetecekmişti. Çünkü tuzun ağırlığı oluyor, sirke oluyor. Defne yapraklarını en üstüne koyuyoruz güzeller. Bu şekilde dereotumuz da olsaydı harika turşumuz olacaktı. İnşallah dereotunu bulmaya çalışacağım. Bu şekilde turşumuzu kurduk sizlerle beraber. Bugün de hep beraber turşumuzu kurduk güzeller. Yaz turşumuzu. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle ağzını kapatalım güzeller. Sonra ben bunun ağzına naylon kapatacağım. Suyu taşma tabii ki yapabilir. Kapaklar içe doğru olduğu için bastırmalar oluyor. O yüzden çok güzel turşumuz oldu güzellerim. Harika.
Gördünüz mü? Yaz turşusu kurduk hep beraber. Mis gibi oldu. Olunca, dönünce sizlerle paylaşacağım güzellerim benim. Harika oldu. Güzellerim, bugün de hep beraber çubuk turşusu kurduk. Yaz turşusu yani sizlerle. İnşallah sizler de yaz turşunuzu kurar yersiniz benim tarifimle. Çok güzel oluyor. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bildirimleri açarsanız her günkü videolar önünüze düşecektir. Sizleri çok seviyorum. Bir de beğeni tuşlarına basmayı unutmayın güzellerim. Beğeni tuşları bizleri YouTube'umuz öne çıkar diyor. Seyredenlerim çok, beğeni tuşuna da basarsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız her günkü videolar önünüze düşecektir. Hoşça kalın güzellerim.